Evet, bakın burada bir kırk beş derecelik bir açımız var. Hemen şu hamleyi yapıyoruz. Buradan bir dik indiriyoruz. Çünkü kırk beş doksan kırk beş üçgenini oluşturmaya çalışıyoruz. Hipotenüs elli kök iki ise dik kenarlar bunun kök ikiye bölümü. Yani elli ellidir diyebiliriz arkadaşlar. Aynı şekilde D noktasından da aşağı bir dik indiriyoruz. Burada da amacımız altmış doksan otuz üçgenini yaratmak, oluşturmak. otuzun karşısı yirmi kök üçün yarısıdır. on kök üçtür. altmışın karşısı da otuzun karşısı on kök üçün kök üç katı, yani otuz birimdir diyeceğiz. Aynı şekilde D noktasından C'den indirdiğimiz dikmeye bir dik indiriyoruz. Burası otuz ise burası otuzdur. elliden otuz çıkarsak şurası da yirmi birimdir diyeceğiz. O zaman şu uzunluğu A diyelim ve bulalım. Pisagor bağıntısına göre yirmi dokuzun karesi eksi yirminin karesi eşittir A karedir. Buradan iki kare farkından yararlanalım. yirmi dokuzdan yirmiyi çıkarırsak dokuz, yirmi dokuzda yirmiyi toplarsak kırk dokuz. Bu da A kareye eşittir. Her iki tarafın karekökünü aldığımızda dokuzun karekökü üç, kırk dokuzun karekökü yedidir. Yani A değerimiz yirmi birdir. Şurası yirmi bir. O zaman burası da yirmi birdir. X dediğimiz uzunluk A B uzunluğu. Bakın on kök üç var. Artı elli ile yirmi birin toplamı, o da yetmiş birdir. on kök üç artı yetmiş bir dediğimiz uzunluk X uzunluğudur. on kök üç artı yetmiş bir cevap da A şıkkıdır. Evet arkadaşlar, öncelikle K'yı A'ya, K'yı B'ye birleştiriyoruz. Daha sonra da şunu yapacağız. Kenarorta dikmelerin kesişim noktası olduğu için buradan indirdiğimiz dikme kenarorta doğrusudur. Kenarorta dikmedir. Aynı şekilde K'dan buraya indirdiğimiz dikme de kenarorta dikmedir. Bu uzunluk buna eşittir. Doğal olarak bu uzunluk buna eşittir. Kenarorta dikmedir. Ve K'dan aynı şekilde B C'ye dik indirdiğimizde indirdiğimiz dik tabanı ikiye bölecektir. Bu, bu da kenarorta doğrusudur. Kenarorta doğru dikmesidir. dört x eksi üç dediğimiz uzunluk şurasıdır. dört x eksi üçtür. Bir kere kenarorta dikmelerin kesişim noktası çevrel çemberin merkezidir. O zaman bunun çevresinden bir çember çizecek olursak bu şekilde çevrel çemberin merkezidir. Çevrel çemberin merkezi şu, şu uzunluk yarıçaptır, bu uzunluk yarıçaptır, bu uzunluk yarıçap, bu uzunluk da yarıçaptır. Yani burada dört x eksi üç ise burası da dört x eksi üç, burası da dört x eksi üç olacaktır. Aynı zamanda üç x artı bir dediğimiz uzunluk D K uzunluğu üç x artı bir ise üç x artı bir dediğimiz uzunlukta üç x artı bir dediğimiz uzunluk yarıçapları eşit olduğu için dört x eksi üç uzunluğuna eşittir. Buradan da x değeri dörttür. X'e dört değeri verirsek on altı, üç çıkarttığımız zaman burası on üçtür. Bunu söyleyebiliriz. X'e dört değeri verirsek burası beş birimdir. dört bir daha beş. beş ne on üç? beş on iki on üç üçgeni var. Bu uzunluk da buna eşit olduğu için burası da on iki birim. Yani cevabımız A B uzunluğu yirmi dört birimdir. Cevap C şıkkıdır.
Evet, sorumuzda E C uzunluğuna üç A diyecek olursak, şuraya üç A diyecek olursak B C uzunluğumuz da dört A olacaktır. B C uzunluğu dört A olacaktır. Bir kere dik üçgenden üç dört ne üçgeni var? üç dört beş üçgeninden burası da beş A'dır diyeceğiz. A C uzunluğu bize ne verilmiş? on sekiz birim. B D uzunluğu da yirmi, yirmi verilmiş. O zaman dörtgende alan kavramı gereğince A C uzunluğu bir bölü iki çarpı A C uzunluğu on sekiz çarpı B D uzunluğu yirmi çarpı arasındaki şu açının da neyi diyeceğiz? Sinüsü. Sinüs alfa bu dörtgenin alanını verecektir. Evet, on sekizde iki sadesi dokuz, dokuzda yirmiyi çarparsak yüz seksen çarpı sinüs alfa. Sinüs alfa dediğimiz değer karşının hipotenüs oranı. Yani karşı uzunluk dört A, hipotenüs uzunluğu da beş A'dır. A'lar sadeleşse yüz sekseni beşe bölsek otuz altı, otuz altı ile dördü çarpsak da yüz kırk dört santimetre kare çıkacaktır. Cevap da D şıkkıdır. Evet, sorumuz A B uzunluğu bize iki x artı bir olarak verilmiş. B C uzunluğu, B C uzunluğu dediğimiz x eksi bir olarak verilmiş. A D uzunluğu dediğimiz uzunluk üç x, C D uzunluğu da iki x'tir. Bakın burada bir dik varsa çaprazlama karelerinin toplamı, yani x eksi birin karesi artı üç x'in karesi eşittir iki x'in karesi artı iki x artı birin karesinin toplamına eşittir. Evet, buradan açılım yapacak olursak x eksi birin karesi x kare eksi iki x artı birdir. üç x'in karesi dokuz x karedir. O da eşittir. iki x'in karesi dört x kare. iki x artı birin karesi de dört x kare artı dört x artı birdir diyeceğiz. dört x kare dört x kare daha sekiz x kare. X kareyi çıkarsak yedi x kare. dokuz, e, pardon şurası sekiz x kare dokuz x kare x kare daha on x kare. sekiz x kareyi diğer tarafa atarsak iki x kare kalır. O zaman x kare ile ilgili işlemlerimiz bitti. Burası dört x, burası iki x'e artı dört x buraya eksi dört x diye geçer. Eksi altı x olur. Birler de sadeleşir. O zaman iki x kare eksi altı x sıfıra eşit. Buradan iki x parantezinde x eksi üç eşittir sıfırdan çarpım sıfırsa ya x sıfırdır ya da x eksi üç sıfırdır. Yani x üç değerini alır. X sıfırsa uzunluk sıfır olmayacağından x'i üç olarak alacağız. üç alırsak burası altı, üç alırsak burası dokuz, üç alırsak burası iki, üç alırsak da burası yedi birim olacaktır. Bize C D uzunluğu soruluyor. altı birimdir. Cevap da C şıkkıdır. Evet, burada özel açı vardır arkadaşlar. yüz otuz beş derece. Böyle geniş ve özel açılarda uzatıp dışından dikindiriyoruz. Hipotenüs uzunluğu on üç kök ikidir. yüz otuz beş derece bütünler açı olduğu için burası kırk beş derece, kırk beş doksan kırk beş üçgendir. Hipotenüs on üç kök ise dik kenarlar on üç kök ikinin kök ikiye bölümü, yani on üç on üçtür diyeceğiz. Soruda verilen ifade, bakın burayı uzatacak olursak, şu şekli şöyle uzatacak olursak, şurası alfa, burası doksan, burası teta diyelim. O zaman alfa doksan, burası da teta'dır. İki üçgen benzerdir. Benzerse benzerlik kurallarını da yerine getirmeye çalışacağız. Zaten bura elli bir, burası yetmiş bir, on üç daha seksen dört olacaktır burası.
Evet, buraya da e, A diyecek olursak. Evet, A şuraya da B diyelim arkadaşlar. Bir kere Pisagor teoreminden B kare eşittir A kare artı on üçün karesidir. Bunu ifade etmeye çalışacağız. Haricinde ne ifade edeceğiz arkadaşlar? Haricinde bakın burada benzerlikten ve Pisagor'dan yaparsak biraz uzun olabilir, yapılabilir ama onun yerine biz şunu yapalım. Gelin C'yi A'ya birleştirelim. Şurada bir Pisagor teoremi var. Şuraya H diyecek olursak C H A üçgeninde Pisagor teoremine göre buraya Y diyecek olursak Y kare eşittir yetmiş bir on üç daha seksen dördün karesi artı on üçün karesine eşittir. Y kare dediğimiz. Y kare dediğimiz ifade aynı zamanda yukarıdaki üçgende Pisagor teoremine göre elli birin karesi artı x'in karesine eşittir. Bu işlemleri yapacağız. elli birin karesini diğer tarafa atalım. seksen dördün karesi eksi elli birin karesi artı on üçün karesi eşittir x kare kalacaktır. Şurada iki kare farkını uygulayacak olursak, yani iki kare farkı seksen dörtten elli biri bir çıkartacağız. Çıkartırsak otuz üç. Bir de toplayacağız bunu. seksen dört ile elli biri toplayacak olursak dört bir daha beş, sekiz beş daha on üç, yüz otuz beş olacaktır. yüz otuz beş artı on üçün karesi, yani on üç çarpı on üç diye yazabiliriz. Eşittir x'in karesidir. Evet, bunu ortak parantezlere alabilir miyiz? beş çarpanı şeklinde yazarsak beş çarpı yirmi yedidir burası. Çarpı bir de otuz üç artı bir de on üçün karesi vardır. Bu işlemi yapacağız arkadaşlar. Evet, yirmi yedi ile beş çarptık zaten yüz otuz beş, yüz otuz beş ile de otuz üçü çarpacağız. otuz üçü çarpalım. Biraz işlemimiz uzun olacak. beş kere üç on beş, bir elde beş, üç kere üç dokuz, bir de elde on, üç kere bir üç, bir de elde dört. üç ile yüz otuz beş çarparsak buradan da dört yüz beş çıkacak. Topladığımız zaman beş, beş, dört, dört, dört bin dört yüz elli beş çıkacak. Bunu on üçün karesi yüz altmış dokuzla da toplarsak dokuz beş daha on dört, bir elde, altı beş on bir, bir de elde on iki, bir elde dört, bir daha beş, bir de elde altı, dört bin altı yüz yirmi dört x'in karesine eşittir. Evet, dört bin altı yüz yirmi dört neyin karesidir? Biz altmış sekize bakalım. altmış sekizin karesini alalım. altmış sekizin karesi, sekizin karesi altmış dört, altı elde, kırk sekiz, iki ile çarp doksan altı, altı daha yüz iki olacaktır. yüz ikinin ikisi elde var ondur. altının karesi otuz altı, on daha kırk altı. Demek ki altmış sekizin karesi dört bin altı yüz yirmi dörttür. O zaman x değeri altmış sekize eşittir diyeceğiz. altmış sekiz santimdir. Cevap da C şıkkıdır. Evet, buraya alfa diyelim. Ters açılardan burası da alfadır arkadaşlar. Şu üçgende kosinüs teoremine göre on üçün karesi yüz altmış dokuz, o da eşittir. sekizin karesi altmış dört artı yedinin karesi kırk dokuz eksi iki çarpı sekiz çarpı yedi çarpı kosinüs alfadır. Arasındaki açının kosinüsüdür. altmış dört kırk dokuz daha altmış dört ile kırk dokuz toplarsak dokuz dört daha on üç, altı dört daha on bir de elde yüz on üç çıkar. yüz altmış dokuzdan da yüz on üçü çıkartacak olursak dokuzdan üç çıktı altı, altıdan bir çıktı beş, elli altı dediğimiz eksi iki çarpı elli altı çarpı kosinüs alfaya eşittir. Buradan kosinüs alfa dediğimiz değer eksi bir bölü iki çıkacak. Kosinüsü bir bölü ikiden açı alfa açısı yüz yirmi derecedir diyeceğiz. O zaman burası yüz yirmi derece ise bunun bitişiğindeki açı burası altmış, ters açısı burası da yüz yirmi derecedir. Burada da kosinüs teoremi yapacak olursak yedinin karesi kırk dokuz, o da eşittir. beşin karesi yirmi beş artı x'in karesi eksi iki çarpı beş çarpı x çarpı arasındaki iki çarpı e, kosinüs teoremi şurada yapacak olursak tekrar edelim. yedinin karesi kırk dokuz eşittir beşin karesi yirmi beş artı x kare eksi iki çarpı beş çarpı x çarpı kosinüs yüz yirmi. Kosinüs yüz yirmi de eksi bir bölü ikidir. İkiler sadeleşir. Eksi ile eksi burası artı olur. Artı beş x yirmi beş artı x kare bir de eşittir kırk dokuz. Düzenleyecek olursak x kare artı kırk dokuz buraya eksi kırk dokuz diye geçerse eksi yirmi dört artı bir de beş x eşittir sıfır olacak. Yeniden düzenleyelim. X kare artı beş x eksi yirmi dört eşittir sıfırdan. Çarpımı eksi yirmi dört toplamı artı beş olan sayı artı sekize eksi üçtür. Çarpımı eksi yirmi dört toplamı da artı beştir. Buradan x değeri bir eksi sekiz bir de üç çıkacaktır. X değeri uzunluk olduğu için eksi olmaz. O zaman x değerimiz üçtür. X'e üç değeri yazabiliriz. Evet, yazdıktan sonra şurada da aynı kosinüs teoremini uygulayacak olursak y kare eşittir sekizin karesi altmış dört artı beşin karesi yirmi beş eksi iki çarpı beş çarpı sekiz çarpı arasındaki açının kosinüsü kosinüs altmış sinüs otuz eşittir. O da bir bölü ikidir. İkiler iki ile sekiz sadeleşse dört, dört ile yirmi beşi çarpacak olursak e, buradaki iki çarpı beştir pardon arkadaşlar. Evet, dört ile beş çarpacak olursak yirmi, iki ile çarpacak olursak kırktır. altmış dört, yirmi beş daha seksen dokuzdur. seksen dokuzdan kırkı çıkartırsak kırk dokuz kalacaktır. Evet, neyin karesi kırk dokuzdur? yedinin karesi. O zaman y değeri de yedidir. O zaman x ile y'yi toplarsak yedi, üç daha on. Y'den x'i çıkarsak yediden üçü çıkarsak dört. onu dörde bölersek beş bölü iki, yani sonuç iki buçuktur. Cevap da B şıkkıdır. Öncelikle E F boyunca katlandığı için ve katlama noktası da A noktası e, D B üzerine rast geldiği için, D B üzerine düştüğü için arkadaşlar bu uzunluk buna eşittir, bu uzunluk da buna eşittir. Aynı şekilde bu uzunluk buna, bu uzunluk da buna eşittir diyeceğiz. Bunlar orta noktadır. Hatta bu alan M ise benzerlik oranı bire iki olduğu için alanların oranı bir bölü ikinin karesidir. Yani bir bölü dörttür. Bu alan M ise şu alanın tamamı dört M, buraya da üç M kalacaktır. Bu bir. Aynı şekilde bu alan N ise buraya da üç N kalacaktır. Bu da iki. Burada söylenen ifade şekil ikideki sarı bölgelerin, e, mavi bölgelerin alanları, buradaki mavi bölgeler şuradaki M ile N'in toplamı demektir. İlk haline göre M artı N on sekiz birim kareymiş. Evet, toplam şekil ikideki sarı bölgelerin alanları toplamı nedir? Yani üç M artı üç N'lik alandan sarı bölgenin tamamı burasıdır normalde. üç M artı üç N'den mavi bölgelerin alanlarını çıkartacağız. Mavi bölgelerin alanları toplamı da M artı N'i çıkartırsak geriye iki M artı iki N kalacaktır. M artı N on sekiz ise iki M artı iki N de otuz altı birim santimetre karedir. Cevap da D şıkkıdır.
Evet, sorumuzda arkadaşlar A B E üçgeni B E boyunca katlandığı A noktası B C üzerindeki noktaya dönüşüyor. A üssüne denk düşüyor. O zaman B E katlama çizgisi burası açıortaydır. Aynı şekilde şu üçgende de D F C üçgeninde de F C katlama çizgisi burası da açıortaydır. Bunları biliyoruz. Bakın şu açılara x, x, buralara da y, y diyecek olursak en büyük dörtgende iç açılar toplamı üç yüz altmış derece olacaktır. iki x artı iki y artı A artı B bu üç yüz altmış dereceye eşittir. Bu bir. İkincisi bakın burası yüz kırk beş derece bitişiğindeki açı bütünler açı olduğu için burası da otuz beş derece olacaktır. O zaman otuz beş artı y artı b, otuz beş artı y artı b dediğimiz açı yüz seksen dereceye eşittir. Bu iki. Üçüncüsü de şuraya yüz yirmi ise bitişiğindeki açı altmış derece, altmış artı a artı x, altmış artı a artı x dediğimiz açı da o da yüz seksen dereceye eşit olacaktır. Bunları ifade edebiliriz arkadaşlar. Evet, bunu taraf tarafa toplayacak olursak, bakın taraf tarafa toplayalım. X artı y artı a artı b artı doksan beş derece eşittir üç yüz altmış derece olacaktır. üç yüz altmış derece olacaktır. Biz yukarıdan doksan beşte diğer tarafa atacak olursak x artı y artı a artı b dediğimiz ifade üç yüz altmıştan doksan beş çıkarsak ondan beş çıktı beş. Burada beş kaldı, on beşten dokuz çıktı altı. iki yüz altmış beş derece kalacak. Aynı zamanda biz iki x artı iki y artı a artı b'nin de ne olduğunu biliyoruz. üç yüz altmış derece. Burada sorumuz a artı b. A artı b'yi bulacaksak x ve y'leri yok edeceğiz. O zaman birinci denklemi eksi iki ile çarpıp ikinci denklemle toplarsak eksi iki x artı iki x'e eksi iki y artı iki y'yi buradan eksi iki a, a daha eksi a, eksi iki b, b daha eksi b çıkacaktır. iki yüz altmış beşi eksi iki ile çarpalım. Önce iki ile çarpalım. iki kere beş on, altı kere iki on iki, bir de elde on üç, iki kere iki dört, bir de elde beştir. Eksi beş yüz otuz ile artı üç yüz altmış toplayacağız. Bunun için taraf tarafa çıkartacağız. sıfır, on üçten altı çıktı yedi, dörtten üç çıktı bir. Yani eksi yüz yetmiş derece kalacaktır. Her tarafı eksiyle çarpacak olursak A artı B de yüz yetmiş dereceye eşittir. Cevap da C şıkkıdır. Evet, sorumuzda arkadaşlar A D E üçgeni D E boyunca katlandığında burası açıortay çizgisidir. Bu uzunluk yedi kök ise burası yedi köktür. A noktası buraya gelecektir. Aynı şekilde B C F üçgeninde C F boyunca katlandığında burası sekiz ise burası sekizdir. Burası açıortay çizgisidir. E, bu uzunluk da buna eşittir. Aynı şekilde bu uzunluk da buna eşittir diyeceğiz. E, B noktası da buraya gelecektir ve bunlar çakışacaktır deniliyor. Evet, burada sorumuz D C uzunluğu nedir? D C uzunluğu nedir arkadaşlar? Evet, bunu ifade etmeye çalışacağız. Hatta burada şunları da ifade edelim. Burası sekiz, burası yedi kök iki. Şuraya alfa diyecek olursak burası alfadır. Aynı şekilde buraya teta diyecek olursak burası da teta'dır. Biz şunu biliyoruz. Evet, alfa, e, alfa, burası alfa ise burası doksan eksi alfa. Aynı şekilde burası da doksan eksi alfadır. Burası teta ise burası doksan eksi teta, burası da doksan eksi teta'dır diyeceğiz. A B uzunluğu yetmiş iki olarak verilmiş. Yani şuralara X, X, buraya da Y, Y diyecek olursak iki x artı iki y, iki x artı iki y yetmiş ikiye eşit. ikiye bölecek olursak x artı y uzunluğu otuz altıya eşittir. D A B açısı, D A B açısı yani alfa açısıyla A B C açısı A B C teta'nın toplamı yüz otuz beş derece olarak bize verilmiş. Alfa artı teta yüz otuz beş ise buranın toplamı da yüz seksen olacağından burası yüz otuz beş ise buraya da kırk beş derecelik açı düşecektir. Bunu ifade edebiliriz. Bize sorulan şuradaki uzunluk arkadaşlar. Buradaki x farklı bir x. Öncelikle bunu şuradan yapabiliriz. Bir dik indirebiliriz. Dikten de yapabiliriz. Aynı zamanda kosinüs teoreminde kullanırız. Nerede? D A C üçgeninde. Buradan dik indirecek olursak hipotenüs kırk beş doksan kırk beş üçgeninde hipotenüs uzunluğu yedi kök iki birimse dik kenarlar bunun kök ikiye bölümü yedi yedidir. sekizden yediyi çıkarsak bura bir kalır. Şurada Pisagor teoremine göre x'in karesi yedinin karesi kırk dokuz artı birin karesi bir yani elli. elliyi de yirmi beş çarpı iki dersek her iki taraftan karekök aldığımızda x uzunluğumuz yirmi beşin karekökü beştir. ikinin karekökü alınamaz. beş kök iki olarak kalır. Yani cevabımız E şıkkıdır. Evet, soruda verilen ifade K L M N dörtgen oluşturuyor. A B C D e, dörtgenine göre iki tane nokta. Örneğin K noktası B D'nin köşegeninin orta noktası olacak. M noktası da A C'nin köşegeninin orta noktası olacak. Aynı zamanda L noktası kenarın orta noktası, N noktası da A C kenarının orta noktası olacak şekilde birleştiriliyor. Bu şekilde baktığımız zaman B C uzunluğu bize elli birim, A D uzunluğu da bize yüz yirmi birim olarak verilmiş arkadaşlar. Bir kere şöyle ifade edeceğiz bunun için. Oyun parkının çevresi ne kadardır? Oyun parkı dediğimiz e, şuradaki pembeyle ya da kırmızıyla çizdiğimiz, çizdiğimiz uzunluktur. Bir kere K N uzunluğu ikisi de orta nokta olduğu için B C'nin orta tabanıdır. Yani yarısıdır, yirmi beş birimdir. Bunu ifade edebiliriz. Aynı şekilde bakın L M'de, L M'de burası orta nokta, burası da orta nokta olduğu için e, burası orta nokta, burası orta nokta olduğu için L M de B C'nin orta tabanıdır. O zaman burası da yirmi beş birimdir. K ile L'yi birleştirdiğimizde bura orta nokta, burası da orta nokta ise o zaman bu da şuradaki B D A üçgeninde A D'nin orta tabanıdır. Burası altmış birimdir. altmış metredir. Aynı şekilde bakın N ve M'yi birleştirdiğimiz zaman da kırmızı noktadan dolayı bu uzunluk buna eşittir. Evet, N ile M'yi birleştirirsek N de bu uzunluk buna eşit olduğu için demek ki M N uzunluğu da A D'nin orta tabanıdır. Burası da altmış birimdir. O zaman bu dörtgenin çevresi nedir? altmış, yirmi beş daha seksen beş, seksen beş de burada. seksen beş ile seksen beş toplarsak yüz yetmiş metre çıkacaktır bu oyun parkının çevresi. Cevap da E şıkkıdır.